Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik 3 tane kahvaltılık tarif paylaşacağım. Mayalı pişi, yumurta salatası ve fırında kaşarlı sucuklu patates yapacağız. Hepsi birbirinden lezzetli. Özellikle pazar kahvaltılarınızda mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımlarına başlayalım. İlk olarak yumurta salatasıyla başlıyoruz. Burada istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Ben kıvırcık, maydanoz, nane ve taze soğan kullandım. İsterseniz roka, tere gibi farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Dereotu da çok yakışıyor. Onu da mutlaka koymanızı tavsiye ederim. Bende yoktu, o yüzden koymadım. Daha sonra 2 tane haşlanmış yumurtayı 8 parçaya bölüyorum. Yine bunu da kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı kuru nane, yarım tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekliyorum. Yarım limonun suyunu sıkıyorum ve bütün malzemeyi karıştırıyorum. Eğer haşlanmış yumurta yiyemiyorsanız bu şekilde denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kokusu ve tadı gerçekten hiç gelmiyor diyebilirim. Yumurta sevmeyenler mutlaka bu şekilde denesin. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine limon dilimleri koyarak salatamı bitiriyorum. Hem çok hafif hem de çok pratik bir tarif. Şimdi fırında kaşarlı ve sucuklu patates yapacağız. 3 tane patatesi halka halka doğradım. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağın içerisine 1 tatlı kaşığı kajun baharatı koyuyorum. Yani patates baharatı. Karıştırdıktan sonra patateslerin üzerine bir fırça yardımıyla süreceğim. 180 derece fırında 45 dakika kadar pişiriyorum. Patatesleri tamamen pişiriyoruz burada. Biraz da tuz serpiyorum. Patatesler piştikten sonra üzerlerine birer dilim sucuk ekliyorum. İsterseniz sosis de koyabilirsiniz ya da ben sucuk sosis yemiyorum, sevmiyorum derseniz bunları eklemeden direkt olarak kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Bu arada bu tarifi pizza gibi de yapabilirsiniz. Patateslerin üzerine mısır, zeytin, domates, biber gibi malzemeler de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Daha sonra üzerlerine kaşar peyniri rendesi ekliyorum bol bol.
Tekrardan 180 derece fırında kaşar peynirleri eriyip kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık 10 dakika sürüyor. Kaşarlar eridikten sonra fırından aldım. Bitmiş hali bu şekilde. Bu da gerçekten çok lezzetli bir tarif. İstediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi bir tabağa da peynir, zeytin gibi kahvaltılıkları koydum. Bu şekilde küçük kaselerde ve bir tabakta olduğu zaman daha derli toplu oluyor. Şimdi mayalı pişi yapacağız. Bir sos tenceresinin içerisine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı su koydum. Birazcık ısıttım. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 pakette kuru maya ekliyorum. Süt ve su karışımını kesinlikle çok fazla ısıtmıyoruz. Elimizi yakmayacak kadar ılık bir kıvama gelene kadar ısıtıyoruz sadece. Bu önemli bir nokta biliyorsunuz mayalı hamurlarda. Karıştırma kabımın içerisine 3 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra gerektikçe ilave edeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı da çörek otu ekliyorum. Ben pişide çörek otunu çok seviyorum. O yüzden ekliyorum ama eğer sevmiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Daha sonra mayalı karışımı da ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Kıvamına göre un ilavesi yapacağım. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Siz de 3 su bardağı unla başlayıp daha sonra kıvama göre arttırabilirsiniz. Kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra üzeri streç filmle kapalı bir şekilde 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra un serpmiş olduğum tezgaha hamuru aldım. Daha sonra üzerine de biraz un serpip oklavayla açtım. Bardakla ya da kurabiye kalıbıyla yuvarlak parçalar kestim. Ortalarını da bir kapakla ya da küçük bir krema sıkma aparatının arkasıyla kesebilirsiniz. Şimdi üzerine bir örtü örtüyorum. Bu şekilde yaklaşık 15 dakika daha mayalandırıyorum. Mayalandıktan sonra kızgın yağda kızartıyorum. Gerçekten yumuşacık, puf puf çok lezzetli oluyor.
Ve kahvaltım hazır. Umarım sizlere de fikir olur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.